Emniyet Genel Müdürlüğü seksen bir İl Emniyet Personel Şube Müdürleri ile değerlendirme toplantısı düzenledi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya toplantının açılışında yaptığı konuşmada yeni atama ve yer değişikliği bildirisi hakkında şeffaflık vurgusu yaptı.
Denetlenebilir, şeffaf bir tayin sistemi bizim için vazgeçilmezdir. Bu anlayışla hazırladığımız yeni atama ve yer değiştirme yönetmeliğimiz altı Mart iki bin yirmi beş tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi polislerimizin atamalarını görev puanlarına göre yapmaya başladık. Polislerimizin emeğini ön planda tutan, şeffaf, adil ve aile huzurunu gözeten bir düzenleme yaptık.
Yerlikaya, görev puanı sisteminin başkomiser ve altı rütbedeki personel için kullanılmaya başlandığını hatırlatarak iki bin yirmi beş yılı genel atamalarında yirmi iki bin kırk beş personelin yalnızca sekiz dakikada atandığını açıkladı.
Görev puanı sistemi başkomiser ve altı rütbedeki personelimiz için kullanılmaya başlandı. Personel bilgi sistemine entegre edilen bilgisayar destekli atama sistemi ile iki bin yirmi beş yılı genel atama döneminde toplam yirmi iki bin kırk beş personelin ataması yalnızca sekiz dakika içinde tamamlandı. Bu sistemde artık kişisel inisiyatiflere yer yok. Peki neye yer var? Tecrübeye, fedakarlığa, görev süresine ve hizmetin niteliğine.